Laliş! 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 Uyansana! Uyan artık! Oo, bu saatte ne uykusuydu?
Ya ne var? Aa! Aa!
Tamam dur. Laliş bak artık gözlük takıyorum ben.
Evet, şaşırdım.
Hani sürekli düşüyor.
Evet, gördün, sana denk geliyor galiba.
Evet, çünkü artık gözlerim bozulmuş dedi.
Ya neden arkadaşım? Ben sana söyledim, çok yakından seyrediyorsun televizyonu.
Sadece televizyonu değil. Tableti, telefonu da çok takmışım.
Ya.
Gözlerim bozulmuş dedi doktor.
Ana ana bir şey söyledim. Gözlükleri çok güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ya olsun, sana çok yakışır.
Ama düşüyor. Oo, şöyle, şöyle tutmam gerekiyor sürekli.
Küçültürüz. Ya o zaman ana şuralarından sıkıştırıyor anne. Hani sen güneş gözlüklerini sıkıştırmamışsın. E, evet.
Oynama, oynama, oynama.
Maviş sıkıştırırız buradan Maviş, tamam mı?
Tamam. İşte Lalişciğim, e, Maviş'in birazcık gözleri ağrıyordu birkaç gündür. Senin de bilgin vardır zaten, haberin vardır, söylemiştir.
Anlatmıştı ama ben tahmin edemedim.
Evet, birazcık da gözlerinden sular akıyordu. Gözleri sulanıyordu. Doktora gittik. O da bize gözlük verdi. Artık gözlük takacak. Ya evet, artık gözlüklüyüm ben. Gözlüklüyüm.
Olsun, çok yakışır sana.
Gözlüklüyüm. Bakayım, yakışmış mı? Bakayım. Aa, gerçekten yakışmış. Yakışmış anne. Evet ama düşüyor anneciğim sürekli. Aa.
Anladım, alalım mı? Ama senin gözlerin bozulmadıysa niye alalım? Değil mi Hatice teyzesi?
Evet, gözler bozulduğu zaman gözlük alınır. Ama biz şimdi doktor bize damla da verdi. Maviş'in gözlerine damlayı damlatacağız. Belki de gözlük kullanmasına gerek kalmayacak.
Aa, sevindi.
Evet, çünkü sürekli aa, düşüyor. <laughs> Ay, sürekli tutuyorum. Ay, şöyle yapayım. Anne al şunu ya. Al şunu suratından. Tamam dur dur, sakin ol. Tamam alıyorum. Aldım. Görüyor musun? Bakayım. Bakın. Dur. Laliş görüyorum. <laughs> Anne. Görüyorum ben. Görüyorsun bir tanem. Biz aslında Laliş sana şaka yaptık.
Ya.
Evet, çünkü arkadaşlarımıza gözlüğü anlatmak için sana böyle bir oyun yapmak istedik. Göz, gözlerimiz çok önemli.
Ya.
Değil mi kızlar? Evet, çok önemli.
Evet, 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 evet.
O zaman ne yapıyoruz? Asla telefona, tablete, bilgisayara çok bakmıyoruz.
Evet.
Evet anne, bakmayacağız. Evet, e, televizyonu çok yakından izlemeyeceksiniz, değil mi? Erken uyuyacaksınız, gözlerinizi yormayacaksınız.
Hmm. Hmm.
Evet anne.
Hanımefendi niye havalara bakıyorsun acaba? Hmm.
Anne, Laliş dinlemiyor. Evet, o dinlemiyor.
İşine, işine gelmedi çünkü Hatice teyzesi.
Laliş, ama olur mu öyle şeyler?
Hmm, tamam, tamam, tamam.
Sen uslu kızsın. Şaka yapıyor. Annesi şaka yapıyor. <laughs>
Hmm, tamam, ya şaka yaptın.
Ay çok tatlısınız siz ya. <laughs> Çok tatlısınız.
<laughs>
Tamam o zaman. Ne yapalım? Hoşça kalın diyelim mi?
Değilim.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.